Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 27.000 kupa olacağız. Evet, doğru duydunuz. 27.000 kupa olacağız. Sizden sonra ben biraz kastım 26.900'e. Bugün tam 100 kupa kasacağız arkadaşlar. Ve benim kazanma serim 19 ve Sandy'nin kazanma serisi 18. Gördüğünüz gibi bunu da arttırarak 22-23 yapmaya çalışacağız. Ve 27.000 kupa olacağız. Şöyle göstereyim. Benim kulübüme gelmek isterseniz yorumlara yazın. Ve haydi maça. Olacağız ya 27.000. İnanıyorum. Olacağız. Sesini kısalım, tamamdır. İnşallah bot atmaz. Bizim takım iyi, tamam.
Calm down, everyone.
Ne yazmışsın lan Messi'ye? Messi ben mi? Bizim takım. Otistik takım. Mort. Lan. Dalarsın öyle, futu kasarız. Foot win.
Did I do
Ya bak kardeşim. Messi. Senin yapacağın. Aha, Ali öldü. <clears throat> 7 kiliz, sakin. İkili sakin. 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 Ah.
Did I do
Şey öldürürsün sen onu. Yersin yer. Şey senin el ayarına Sela oldun. Bizim takımda mı Ali bu? Üç takım arkadaşlar. Nerede lan? Neredesiniz? Hani neredesiniz? Hayırdır? Korkmuyorum. Hilal taktiği, gelin. Şşt, alo. Buradalar. Halil yenilmez Halil. Ama yenileceksin bugün. Bugün yenileceksin. Bugün Halil yenilecek oğlum. Öleceksin. Öleceksin. Neredesin? Gel bakalım buraya. Sıra Charlie'de. Bak Ali, sen tek dalamazsın ama onlara ya. Dur, Frank sıkıntı. Ana. Ne Frank? Futwin ya kardeşim. 7'ye 0 oynamışım, daha ne yapayım. 19 olduk be. Bu video uzun olabilir.
Geçtik mi sen diye. İşte bu bebeğim. Oo, gizemli. El Primo vardı zaten. Yok doğru. Yoksa niye geliyor? Arkadaşlar bana oyun cömertleşmiş ha. Bana bu ilk videoda efsanevi verdi. O yüzden 84 elmas arkadaşlar. İsmi lan. Lan nasıl ücretsiz? Tövbe. Değiştir lan o zaman. Lan favori ne? Tut. Kaan. Olur mu? Da şey yapsak parantez içinde olmaz mı? Arkadaşlar ben adımı düşünüp geliyorum. Arkadaşlar değiştirdim ismimi. Futkaan yaptım. Fut değil mi lan? Futwin değil mi? Dur. Yanlış yaptıysam. Tamam futmuş iyi. Sutu. İyi oldu bence. Fut.
I could do this if I wanted to.
84. Hadi başlayalım. Bakalım kim gelecek? Bota ya iki tane Mortis'te ne yapacağım ya? Karşıdakiler bot gibi duruyor. Futsanın lan beni Futwin. Türk milletçisiyiz oğlum biz. Futuz. Öyle yok şeymiş yok böyleymiş. Türk milletçisiyiz. EBJ'de bu videoyu görür inşallah. SCK'ya selamlar. Lan bu bir ne yapıyor? Ya git gitme üstüne Mortis. Küfür edeceğim olmayacak. Lan eyvah. Hay ya. Öldür lan onu ya. İşte sana gıcık oldum ha. O yüzden killeri senden önce aldım. 20 olursak iyi. Bak 20 olursak yenilebiliriz. Rekorumu geçmem lazım. Ay ay. 3 takım. Tamam 3 kupa iyi. İyi. Yenilmediğimize şükret.
Girdik maça. Arkadaşlar bu video max 15'e kadar sürecek. 16 tamam.
Calm down, everyone.
Ama daha fazla sürüyor. Arkadaşlar yayın istiyorsanız 50 aboneye ulaştırın beni. Eskiden kanalım vardı be. O zamanlar Brawl Stars oynamıyordum. Hesabım silinmişti 2019. Mega kutular vardı ama geri gelecek diyorlar ama. Gelsin ya. Ah be. Neler çıkmıştı oradan bana. Leon çıkmıştı, ne kadar sevinmiştim. Hayır. Yok. Yok öyle bir şey. Ya hayır hayır ya hayır. Çok üzülürüm. Yeminle çok üzülürüm. Hayır. Al oynasana. Hayır ama hayır ya. Hayır ya. Ha 3 takım iyi. 2 2 2 2. 2 lütfen 2 bismillah. Lan göz var ha. Bismillah. Allah'ım 2, Allah'ım 2, Allah'ım 2. 2 takım, 2 takım, 2 takım kalsın, 2 takım kalsın, 2 takım. Lütfen 2 takım, lütfen. Ay ya. Hayır. Ya hayır ya. Bot gibisiniz ya. Baksanıza. Ben de öldüremem. Bir kere ölmüşüm ya. Bunlara bak. 20 olayım salacağım. Yeminle salacağım.
Down, everyone.
20 olaydım da bir ya. Yok Janet'la oynayacağım ha. Su düştü. <laughs> Delireceğim ya. Arkadaşlar bu maçı atlatıp geliyorum. Durduruyordum kayıtı. Lan niye durmuyor? <laughs> Arkadaşlar yenildik. Hayır ya. Hayır ya.
Lol.
<laughs> Seri gitti ya. Çok üzüldüm şu an. Janet'la mı yapacağız? Başka bir şey yok ki.
It's gonna be a trip.
Bot geliyor. Gel. Kardeşim foot. Foot win. Bak sinirlendirmeyin adamı. Çalma sen de kilimi. Ya oyununa bak. Herkes geliyor. Kvaratskhelia. Adamın asabını bozma lan. Moe. Allah. Colt. Ne yapacağını sanıyorsun ya? Lan lan. Hocam haksızlık. Ha şöyle. Hayır.
Remember, peeps, no points for second place.
Uf. Hayır. Hayır. Ölmem bu maç. Şükür ya. Bot atıyor ya arkadaşlar ya. 5'e 0 oynamışım, bunlara bak. Ya, oynamıyorum lan ben seninle.
Watch the birdies.
Son savunma hesaplaşma. Ha, kayıt tamamlandı.
Shiver me limber timbers.
Yüzlük. Neyse ben 2 yıl 3 yıla ben şey olurum. Kayıt seviyesinde gizemli olurum. Bot atma işte ya.
Gonna be a trip.
Bot lan bunlar. Öf.
Don't be a downer.
Arkadaşlar başka video gelsin mi? Hadi. Öl artık ya. Başka oyun videosu gelsin mi? Ya da başka bir şey, oyun da değil. Yazabilirsiniz. Ha Mortis bak kaşınma, 3800 cansın. Ne yapacağım? 3 kişinin arasında ne yapacaksın ya? Ne dalıyorsun? Beyniniz yok mu kardeşim? 3800 can 3 kişinin içerisine dalıyor ve 8 kiliz bizde. Hani yaşamaz sıfır. Lan gelme.
Bak kardeşim. Kaşınma. Kaşınıyor, geliyor, ölüyor. Ne yapayım artık? Ya bak Eli. Ali midir nedir? Toksik misin nesin ya kardeşim? Ha bu duruyor. Lan zehre girmeyin. Al Bonnie. İki takım sakin.
Don't be a downer.
Arkadaşlar, video çok uzun olacak, ben burayı durduruyorum. Arkadaşlar kazandık. Oo, çok iyi oynamışlar. Bu sefer kötü oynamış. Kaç kupayım?
It's gonna be a trip.
Arkadaşlar 70 var ya, 26.000 70 bin. Oraya kadar kasacağım, oradan sonra size izleteceğim. Çünkü video o kadar uzun olacak ki. Tamam dur dur bak başlıyorum. Tamam durduruyorum. Arkadaşlar ben şey kasayım mı? 26.990'a. Tamam bak o tek maçı izleteceğim size. Tamam ya da tamam oynayabildiğim kadar. Ama 27.000 olmayacağım, size izleteceğim. Arkadaşlar bu maçı kazanırsam, şu an kazandım ya, bir seri oldu şu an. Bu maçı kazanırsam yani 9 kupa alırsam 27.000, tam 27.000 hem de tam. Tam. Anlarsın ya. Tam 27.000'de bırakacağım. 50 abone olunca canlı yayın yapacağım. Canlı yayında da bir 2-3 saat kasarız. İlk canlı yayın zaten. Arkadaşlar deprem oldu. Deprem oldu evet. 4.3. Ne zaman oldu? Dün oldu değil mi? Aynen dün oldu. Yaralananlar varsa yani
I am
Allah rahmet eylesin. Yaralanan nasıl Allah rahmet geçmiş olsun. Biz de hissettik. Biz İstanbul'dayız. Ben hissetmedim. Ses duydum. Deprem olmuş. Yangınlarda da şu yangınlarda olanlar da geçmiş olsun. İstanbul'da Allah'a şükür bir şey olmadı ama gibime geliyor. Ama Allah korusun olacak gibime geliyor çünkü İstanbul'da aşırı derecede çok var. Aşırı. Ama Allah korusun olmasın. Olursa da boylarız yani tahtalı.
Geçmiş olsun. Şimdi oyunumuza odaklanalım. Bu maç üçüncü olmayacağım. Lan yeminle görmedim. Yeminle görmedim. O ne dedim? Nani'nin ultisi. Hadi. Olamadık ya.
Don't be a downer.
Hayır. Öl artık. Öldürün şunu. Öldürün şunu. Lan saklan. <laughs> Hayır. Mandy'yi öldür, gerisi kolay. Öldür hadi. Hadi. Birisi doğuyor, birisi ölüyor. Kafayı yiyeceğim. Bu ne biçim bir şey? Öldür artık. Bak burada ölürsek var ya. Var ya bak. Söveceğim olmayacak ya. Mal ya.
It's gonna be a trip.
Mal, ne yapıyorsun? Nerede benim takım? Aha.
So awesome.
Aynı kupayız lan neredeyse. Benden daha fazla karakteri var. Mor. Seninle görüşeceğim ben videodan sonra. Şu 3 kupayı alayım da kurtulayım hadi ya. Uf, yoruldum. Neymiş böyle bu arkadaş? Hadi kardeşim, hızlı geçin hadi ya.
Rock is ready to rock.
More more people just them. FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda gördünüz mü? Bayern Münih. Aga be. Diogo Jota. Lan ne oldu? Olmuşuz ha. Lan 3 kupa kazansaydık lan. Tam oluyorduk. Neyse.
This is your pilot.
Arkadaşlar, Diogo Jota öldü. Biliyorsunuz. Üzüldüm lan. Yazık oldu. Ne güzel evlenmişti. Geçiyordu ya kendi evine. Güzel futbolcu. Üzüldüm lan. Hadi bay bay arkadaşlar. Video çok uzadı. Uzamadı. 27 bin. İşte.